Aç sesi aç. Aç sesi. Aç sesi aç.
Tamam gel gel içeride açacağım gel. Ses sende.
Dur mumları yakalım.
Hayır burada yok o zaman, bekle, gitme gitme. Hayır nereye gidiyorsun? Kamera burada. Nereye gidiyorsun? Şuraya gel. <coughs> Bu tarafa geçin siz.
Ne söylemedin?
Dur ben gireyim, ben gireyim. Bekle bekle.
Attention.
İyi ki doğdun. Ali. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Evet.
Attention. Power is low.
Ali'nin sırrına ereyim dersen, mürşidi kamile varım.
Attention. Power is low.
Okuyayım mı?
Attention. Power is low.
Efendim.
Ver seninkini, telefonu ver, telefonu. Telefonu ver.
Ali'nin sırrına bir türlü eremedik. Ne yapacağız?
Ben mikrofon alabilir miyim? Mikrofon mikrofon nerede?
Connected.
Bütün gün dinledim bunu.
Alo, alo, alo.
Gönül abla. D R S mi bu?
Evet okuyorum.
Connected. Connected.
Sen bana, sen bana Allah'ın bir lütfusun. İyi ki doğdu, iyi ki doğmuşsun. Hayatımın anlamı, seni seviyorum. Ali. Ali'ni de ben istedim.
İyi ki Ali Bey kardeşimiz bizim yanımızda.
Evet, bu da bu da yeniliyor bu arada.
bizimle
Ali Bey biraz beni çek, ben de çıkayım.
Biraz da çıkayım.
Ben YouTube çekiyorum, YouTube anladın mı?
Çocuklar siz sonra çekelim sonra.
Mürşidi kamile varım erenler. Gönül Kabe'sine gireyim dersen, gönül Kabe'sine gireyim dersen, ol bahri ummana dalım erenler, ol bahri ummana dalım erenler.
Bu YouTube'a gidecek, el sallayın.
Alaaddin bak.